Efendim merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tost makinesinde waffle yapacağım. İnşallah becerebilirim. Bu benim ilk deneyimim olacak. Şimdi bir kap aldım. Öncelikle bir yumurta ve yarım su bardağı şekeri köpürtene kadar, böyle beyaz beyaz köpük olana kadar karıştıracağız. Bakalım inşallah güzel olursa size de tavsiye edeceğim. Ben şekerimi aldım. Yumurtamı kırıyorum öncelikle, bir kap aldım. Bu arada çok fazla çırpmamızın sebebi yumurtanın kokmaması. O yüzden şöyle döktük. Şimdi bunu güzelce köpürte köpürte şöyle bir karıştırıyorum mikserle. Sizin elinizde rondo varsa rondoyla da yapabilirsiniz ama el kuvvetiyle yumurta kokusu kalır diye düşünüyorum. Mutlaka bir makineden yardım almak kolaylık sağlar. Uf. Yani çok az olduğu için yarım su bardağı toz şekerli yumurta, bir tane yumurta. O yüzden maalesef böyle yapmak zorunda kalıyorum. Kolum ağrıdı. Daha derin bir kaba mı alsaydım? Şu mikserin ucuna yanaşmıyor. Yani mikserin bıçağını görmüyor bile yumurta.
Mikserim ısındı. Sanırım biraz beklemem gerek. Ben şöyle bir Türk kahvesi molası vereyim. Ardından waffle yiyeceğim inşallah. O esnada makinem de dinlensin. Ve işte geldim, buradayım. Ben dar bir kaba aldım. Daha güzel olacağını düşündüğüm için. Çünkü bıçağa bir türlü ulaşmıyordu. Böyle hem rengi de açılmaya başladı. Sanırım yeterli diye düşünüyorum. Artık yumurta kokusu kalmaz inşallah. Şöyle göstereyim. Şöyle köpük köpük oldu. Beyazlaştı. Şimdi bunu boşaltıyorum bir güzel. Şimdi arkasından bir su bardağı süt ekleyeceğim. Sütümü açıyorum. Makine çalışırken ses gelecek size. O yüzden makine çalışmıyorken konuşayım. Hamur kabartma tozuyla vanilin ekleyeceğim. Vanilyamı açtım. Kabartma tozunu da hemen şöyle açabilirsem inşallah katıyorum. Bu arada yarım çay bardağı sıvı yağım var. Ben bu kadar koydum. Şimdi tekrar karıştırmaya başlayacağım. 1,5 su bardağı da un ekleyeceğiz. Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel köpürdü. Size gösterebiliyor muyum bilmiyorum şu anda. Çok böyle bembeyaz köpük köpük oldu. 1,5 su bardağı unumu da ekleyeyim. Böyle krep kıvamında olacak.
Şimdi bir su bardağı şöyle boşalttım. Yarım su bardağı daha koyacağım. Aa, ben bir sakarım ya. Evet, yarım su bardağını da şöyle bir boşaltalım. Şimdi önce sıçramasın diye mikser çalıştığında önce şöyle bir karıştırıyorum. Sonra mikserimi açacağım. Mikserin çalıştığı kısımlarda sesi azaltmayı düşünüyorum videoyu editlerken. Sizi rahatsız etmesin. Şu an kıvamını göstermek istiyorum. Çok böyle akışkan bir kıvamı var. Biraz daha karıştıracağım. Şöyle göstereyim. Ya bu böyle akıtmaya benziyor. Babaannem yapardı akıtma. Akıtmanın kıvamı gibi. Sanırım yeterli diye düşünüyorum. Şöyle bir mikserimin başlığını çıkartayım. Ya her yere dağıttım. Allah'ım. Peki şimdi ne yapıyoruz? Şöyle geleneksel sarı bir bezimizle şuraları bir sildirelim. Şimdi tost makinamı getiriyorum ve tost makinesinde krep mi diyeyim? Yok. Waffle hamurumuzu pişireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ve tost makinamı getirdim. Şimdi yağımı alıyorum. Sıvı yağ tost makinesine şu hamurun yapışmaması için güzelce dökmemiz gerekiyor. Yağı lütfen unutmayın siz de yaparsanız. Şimdi şöyle bir sıvı yağ döktüm. Çok döktüm gibi gözükebilir ama inanın çok damlatmıyor. Damladı. Şöyle bir kapatayım, o yağ yayılsın güzelce. Sonrasında bir kepçe ile artık krep kıvamındaki waffle hamurumu Tost makinesinin üzerine yayacağım. Pişmesini bekleyeceğiz. Heyecanlanıyorum, konuşamıyorum. Şimdi ben büyük bir kepçe aldım. Çünkü şöyle tok yaymak istiyorum hamuru. Yalnız bunun yağı şöyle bir yayılmadı. Elimle yaydırayım. Şurada bir yerde kolumda saç mı var? Ay yok. Kör oldum. Peki. Şimdi hamurumu görüyorsunuz. Kıvamı şöyle. Yakından göstereyim, siz de görün. Yani böyle tam hamur kıvamında da değil. Çok da almayayım. Bu benim ilk tecrübem. Şimdi bunu döktükten sonra yaymam gerek. İnşallah güzel şekil verebilirim. Zaten tost makinamı açmıştım. Allah'ım çok güzel. Gerçekten güzel şu an. Ay. Şimdi gördüğünüz böyle dikdörtgen şekil çıkıyor. Eğer bir waffle makinesi olsaydı böyle olmayacaktı tabii. Kapatsam yapışır mı acaba? Yapışmıyor. Kapatalım. Böyle mis gibi kokuyor. Kek yapmışım gibi sanki. Öyle bir kokusu var. Ya acaba üstü yapışıyor mu? Yapışmıyor. Aa, kabarıyor. Çok mu kalın aldım acaba hamuru? Merak ediyorum, merak ediyorum, merak ediyorum. Vallahi üstü yapışmıyor gerçi ya. Tost yapmışım gibi oldu üstü. Kızarıyor. Hamur kabarmaya başladı. <laughs> Çok kalın yaymış olabilirim gerçekten. Bir tık ince almak gerekiyordu bence. Vallahi kabarıyor. Bu bayağı kek oldu şu an. <laughs> Tost makinesiyle kek yapıyoruz arkadaşlar. Waffle değil. İşte korktuğum şey başıma geldi. Çünkü üste yapıştı. Vallahi yapıştı. Ama akıyor gibi. Şöyle bırakayım biraz. Neyse bırakayım ya. Ne olduysa oldu artık. Ne yapalım? Acemiyiz daha. Waffle konusunda çok tecrübeli değilim. Az sonra meyvelerimi dilimleyeceğim. Çikolata sosu aldım. Çoko krem aldım. Şöyle güzel bir waffle yapacağız. Acaba ters mi çevirsem ya? Ha, içi daha pişmemiş. Ama oldukça kalın oldu hamuru bence. Ben sizin için tecrübe ettim. Lütfen hamuru daha ince yayın.
Hop. Şöyle arkasını görebiliyor musunuz? Şurayı parçaladım sanırım. Yani orada bir kapatmamalıymışım. Bir tek orayı batırdım. Ama olsun. Genel olarak şu an iyi. Sonuca ulaşıyorum. Meraktayım. Peki o burada dursun. Ben o zaman bir yandan malzemelerimi hazırlayayım. Ben muz, kivi ve çilek kullanacağım. Şöyle bir adet muzumu aldım. Kesme tahtası aşağıdaydı. Hiç kesme tahtasını aramayalım. Direkt şuraya şöyle dilimleyeyim. Böyle para para derler ya. Öyle muzlarımı dilimliyorum. Ah, çok güzel kokusu geliyor. İnşallah yakmam yalnız. Acaba yeterli mi? İçi böyle fosfos oldu. Bence yeter. Ay, çok güzel gözüküyor. Çok mu kalın aldım dedim ama meyvelerle birleşince güzel olacak. Bu arada kivimi soymaya başladım. Kiviyi de nasıl dilimlesem acaba? Kiviye bazılarının şeyi var, tiki var. Limon olduğu gibi böyle dışı püpçük püpçük, iplik iplik, püpçük püpçük demeyelim. Ah, çok güzel kokuyor. Vanilyanın kokusu geliyor muhtemelen. Bu kadar güzel o kokutuyor. Bu arada kalanını ne yapacağız? Bir buzdolabı poşetine koyabiliriz. Ya da direkt bunu poşete sarıp ardından buzluğa atabiliriz. Kalanını sonrasında kullanacağız. Yalnız karnım var gibi duruyor. Böyle mi duruyorum? Dik durmam gerekiyor. Kendimi bırakıyorum bazen. Göbeğim de yok aslında ama demek ki yandırınca kendimizi bırakıyoruz. Haliyle böyle. Püpçükler elime yapıştığı için yıkadım kivimi. Kivimi şöyle bir ortadan ikiye böldüm. Bu konularda hiç iyi değilimdir aslında. Yani. Bir kere daha dörde bölmüş olayım. Sonrasında para para keseyim. Ama kivinin bu başındaki, ay içine kadar güzel ya. Kurban olduğum Rabbim. Muntazam yaratıyor her şey. Peki şimdi şöyle para para mı kesiyoruz derler. Nasıl derler? Hayır, ben bunu unuttum. Unutmadım gerçi. Güzel güzel koktukça beni mest etti. Bir de böyle bu sıcaklığıyla üzerine çikolata sürünce eriyecek ya. İşte o muhteşem muhteşem lezzet.
Ağzımızda şenlik yaratacak. Hadi bakalım. Şimdi ya sizin için böyle misafirlere çıkardığımız pasta tabaklarından aldım. Şöyle güzel bir sunum olsun istiyorum. Şimdi çileklerimi de böyle ortadan ikiye yarmayı düşünüyorum. Şöyle çok incelmiş yerleri var. Onları çıkartalım. Ortadan ikiye değil, hatta şöyle daha ufaklı yapayım ki böyle rengarenk daha güzel gözüksün. Dilerim beğenirsiniz ve karantina günlerinde şöyle size güzel enerjiler verecek bir paylaşımda bulunmuş olurum. Şöyle. Gerçekten şu an güzel gözüküyor her şey. Peki malzemelerim şöyle. Ya bir taneden ne çok çıktı. Yani bunu aile boyu falan yemeniz lazım. Her meyvenin, mesela muzun, kivinin yarısını kullanmak gerek. Gerçi ben şu an bayağı büyük yaptım hamuru da. Şimdi çoko kremimi aldım. Neredesin? Neredesin? Ya bıçağına zor eriştim. Kamerayı oynatmak istemiyorum. Şöyle çoko kremim dışarıdaydı. Akışkan kıvamda. Şöyle sıcak hamurumun üzerine güzelce sürüyorum. Elimde yeşil yaprak mı kalmış? Acaba gözüküyor mu? Şimdi güzelce sürüyorum. Aslında benim sizi biraz daha yakın almam gerekiyordu. Hamurumdan çok güzel vanilya kokuları geliyor. Peki. Şimdi çok özür diliyorum bu görüntülerden dolayı. Şimdi öncelikle bir çatal yardımıyla hamurumu sunum tabağıma almak istiyorum. Ah, muhteşem. Buradan daha güzel gözükür. Evet, gözüküyor. Şimdi malzemelerimi koyacağım. Ellerimi yıkamıştım. Direkt ellerimi kullanayım. Karışık halde koyuyorum. Tabii doğrarken muzlar altta kaldı. Kiviler üstte kaldı. O yüzden karıştırarak şöyle yaymak istiyorum.
Siz de yapın ya. Çok güzel bir şey. Şunun yapım aşaması bile insanı gerçekten mutlu ediyor. Tavsiye ederim. Ah, çok güzel. Peki. Şimdi çikolata sosunu kamerayı elime alıp dökmek istiyorum. Hem de yakından görün waffle'ımı istiyorum. Sonlara da yaklaştım. Yerken koymak istemiyorum çünkü dediğim gibi bir hamile izler, işte ne bileyim bir denk gelir bir yerde, korkuyorum da böyle paylaşımlardan aslında. Ama siz de evinizde yaparsınız diye düşündüm. Hiç waffle makinesine para vermeye gerek yok diye düşünüyorum. Çok da güzel oldu sonuç. Hani bekliyordum ama korkuyordum, yapabilecek miyim acaba, tutturabilecek miyim kıvamı diye. Oldu mu? Oldu. İnşallah severek izlediniz. Bundan sonraki kısımda artık çikolata sosunu dökerken paylaşacağım ve bitişe geçeceğim. O yüzden bitiş konuşmasını şimdiden yapıyorum. Çikolata sosundan sonra ben ona afiyetle yiyeceğim. Sizleri seviyorum. Güzel yorumlarınız için, güzel mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Tek tek dönme imkanım olmuyor. Çok fazla bildirim geliyor ama elimden geldiğince cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hazırsak başlıyoruz. Gel buraya. Şurada estetik bir görüntü yaratıyorum. Efendim dilerim sevmişsinizdir. Afiyetler olsun.